Evet, devam ediyoruz canlı yayına. Bir <clears throat> babaanne ve dedeyle birlikteyiz. Adalet arayışı için buradalar. Diyorlar ki bizim dokuz yaşındaki torunumuz sevgili Oğuzhan Moğol üvey dayısı tarafından yedinci kattan pencereden atılarak atıldı ve hayatını kaybetti. yedinci kattan pencereden nasıl düşecek bizim torunumuz? Ölümünü şüpheli buluyoruz. Adalet arayışı için size güveniyoruz, size geldik diyorlar. Habibe, Hasibe Hanım, bir kez daha başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim
Teşekkür ederim.
Allah Allah sabır versin.
dostlar, sağ olsun. Amin.
Derler ki, babam derdi ki torun sevgisi evlat sevgisinden daha farklı derdi.
Canını alsalardı da torununu almasalardı. O kadar çok da sevgiliydi, çok da güzeldi.
Allah seni ev... Çok güzel bir çocukmuş.
Çok akıllı bir çocuktu, çok. Hem akıllı hem temiz, bilgili Oğuzhan'ım. Kurban olsun babaannen kuzum.
Ay dede de öyle. Of.
Tertemiz yıkadım, annesinin eline verdim. Saçları nemli nemli götürdüm, tatilden getirdim, eline verdim. Verdiğim günün haftasına geri, salı günü verdim, salı günü ölüsünü verdiler yavrumun. Ben onların başına bir iş geleceğini biliyordum ama ölümüne bilmiyordum.
Torunlarımın başına anneleri bir şey getirebilir.
Getireceğini biliyordum.
Nereden biliyordunuz peki?
Yüzüne de söyledim. Çünkü sahip olmuyordu. Ben ona söylüyordum ki kızım çocuk bir başkasının evinde yatmaz. Yeter ki yanında olmasın. İsterse komşuda yatsın, isterse dayısında, isterse halasında.
Şimdi
Kimde yatarsa yatsın ama annesinin yanında olmasın çocuklar.
olay gününü önce şey, şu bilgiyi verelim sevgili izleyicilere. Sevgili izleyiciler, Oğuzhan'ın anne babası ayrı. Yani Hasibe Hanım'ın oğlu eşinden ayrılıyor.
Hayır, evet. Evet.
Bir kızı bir oğlu var.
Evet.
Oğuzhan o sırada dokuz yaşında ve işte tatile götürüyorlar.
Evet.
Tatilden geliyor, banyosunu yaptırıyorlar sevgili Oğuzhan'ın. Sonra nasıl?
Hayır hayır. Biz, biz getirdik tatile, okul tatilinden sonra.
Siz, siz tatile, biliyorum siz tatile götürüyorsunuz.
Götürdük. elli elli beş gün kaldık efendim.
Siz Adanalı mısınız?
Evet.
Peki. Ay dedesi ya.
Dedeciğim dedi, beni on gün önce götür dedi. Öyle aldım geldim alelacele bağımı bahçemi bıraktım. Salı günü gece üçte geldim. On buçukta annesine teslim ettik kahvaltıdan banyodan sonra.
Hı hı.
Annesinde bir gün kaldı. Annesi İremsi eski gelinim verdi babaannesine, Bağcılar'a. Bağcılar'dan Bursa'ya gittiler geldiler falan. Biz takip ediyoruz telefonda. Tekrar salı günü saat iki buçuk gibi ben eve çıktım. Hanım dedi ki Oğuzhan'la görüştüm dedi. Nasıllarmış dedim. İyiler. O gün bugün hiç irtibat kurmadık bir hafta. Ben de sabah dedim ki aramayak çocukları, özlem duysunlar dedim.
Torunlara siz mi bakıyordunuz peki?
Biz bakıyorduk.
Yani oğlunuz da bakmıyor, gelin de bak.
Yok, oğlum üstümde oturuyor, alt üst oturuyoruz.
Hayır.
Ben beşinci katta oturuyorum.
Çocukların velayetini devlet babaya mı verdi?
Hayır efendim.
Annesinde.
Anneye de ama siz, siz bakıyorsunuz.
Anne de, anne de ama o güne kadar uzlaşıyorduk. Anne bizim aramızda hiçbir şey yoktu.
Kuzum kurban olaydım yavrum.
Evet.
Getir diyor baba, getiriyorum. Götür diyor, Götürüyorum, teslim ediyorum.
Peki o gün siz yani tatilden de torunla beraber Adana'dan tatilden geldikten sonra kaçta verdiniz Oğuzhan'ı?
Gündüz on buçuk gibi.
Sabah.
Sabah kahvaltısından ve banyosundan on buçuk on bir o arada götürdük.
Sabah.
Ee, Esentepe'de gelinime teslim ettik.
Peki bu arada ondan sonrasını konuşacağız ama sevgili izleyiciler Oğuzhan'ı biraz daha yakından tanıyalım, görelim istiyorum. <laughs> Allah rahmet eylesin. dokuz yaşındaki bir çocuk balk, yani balkonda değil sevgili izleyiciler.
Kendi düşmüş olsaydı elinde telefonu yüzde yüzün üstünde elinde olurdu.
Yani pencereden pencereden düşüyor.
Telefonu. Kendi düşmedi. Düşürüldü çocuk.
Düşürüldü.
Düşürüldü.
Şimdi
Çok güzel, zeki bir çocuk. Düşmez. İmkanı mümkün değil.
sekiz nolu sekiz nolu bir dakika sekiz nolu videoyu bir ekranlara getirelim lütfen.
Okul ikincisi.
Buyurun.
Duydum, sen duymadın. Yanayım ona yanayım. Senin olsun dünyalarım ve ben yazayım. Herkes duydu, sen duymadın. Yanayım ona yanayım.
Bitti mi?
Evet.
Bravo, alkışla abini.
Duydu, bir sen duymadın. Yanayım ona yanayım. Senin olsun dünyalarım ve ben yazayım.
Ya ne güzel bir çocukmuş ya. Siz de çok düşkünsünüz tabii, düşkündünüz.
Çok, çok. Ben ilk mahkemede de hakime yalvardım. Bayanı da hakim. Hakime hanım dedim. Yalvarıyorum dedim. Bu çocuklarımı bize teslim et dedim. Buraya dedim bir daha geldiğimde bak hakime hanım söylemiştim. Bak çocuğumun başına bir iş geldi demeden dedim. Bu çocukların velayetini bize ver. Annesi burada dedim. Sahip olmuyor dedim. Çocukları bize geldiğinde böyle uyanırdı, havaya bakardı çocuklar neredeyim diye. Çünkü her gün bir evde yatıyor.
Neden öyle? Anne niye?
He, birken babaannesinde yatıyor, birken halasında yatıyor, bir gün dayısında, bir gün kendinde, bir gün bizde.
Nerede kalıyor? Anne ne iş yapıyor?
Hafta böyle geziyor çocuk.
Peki e, İrem, anne İrem nerede çalışıyor? Gelin sizin eski gelin.
İnternetten şey satıyor, bilet satıyor.
Yani,
Öyle bir yerde çalışıyor.
peki saat birde teslim ettiniz Yavuz Bey torunu siz. Anneye mi teslim?
on bir, on birde evet.
on birde. E, anneye mi teslim ettiniz?
Evet efendim.
Sonra ne oldu peki? O...
Sonra annesi babaannesine veriyor.
Özür dilerim, bunların hepsi on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yaşanıyor.
Evet.
Geçen yıl sevgili izleyiciler daha.
yirmi tarihi efendim.
E, yirmi, yirmi Ağustos iki bin yirmi dört.
yirmi, yirmi Ağustos. Evet.
Geçen yıl yani. Evet.
Evet.
Sonra ne oldu?
Bahçelievler'de şeyde Bağcılar'da babaannesine teslim ediyor. Babaannesi halasına veriyor. Halası Bursa'ya teyzesine götürüyorlar. Öyle geziyorlar bir hafta.
İşte benim dediğim iki yirmi geçede hanım telefonla konuşuyor Oğuzhan'la.
Gece mi gündüz mü?
Ölmeden, böyle
Gündüz ölmeden,
Gündüz.
düşmeden önce saat ikiye yirmi geçe konuştum.
düşmeden önce. Canlı telefonda konuşuyor.
Re, görüntülü konuştum çocukla.
Yani elinde sürekli telefon mu var Oğuzhan'ın?
Evet, evet.
Elinde telefonu var. Ondan sonra bana dedi ki babaanne konuştum, nasılsın oğlum dedim. İyiyim dedi. Oğlum Güneş ne yapıyor dedim. Güneş de iyi babaanne dedi. Görsetti. Babaannesinin elinde Güneş'in saçı. Çocuğun elinden telefonu aldı babaannesi, gelinin babaannesi. Gün, Çiçek.
Hı hı. Hı hı.
Güneş'in, Oğuzhan'ın elinden telefonu aldı ama Güneş'in elinde sol elinde Güneş'in saçı. Ben bunları dedi şey, şey kestirecektim, kuaför aradım bulamadım dedi. Ya dedim biz zaten evvelkisi gün geldik köyden. Gelirken kuaföre Ersin Oğuzhan'ı götürdük. Saçı tıraşlı, bunun neresini tıraş ettirecektin de dedim o çocuğa bağırıyorsun.
Peki Hasibe Hanım, ben şunu anlamadım. Anneanneye eğer yani şey gelinini sizin annesine çocuğu teslim ediyorsun.
Annesi değil babaannesi.
E, babaannesi. Ha, kendi babaannesine veriyor.
Kendi babaannesine.
Kendi babaannesi.
Ha, kendi babaannesi.
Annesi Almanya'da ayrı.
Kendi baba.
Bu övey kardeş. Bu dayı dediğimiz övey kardeş.
Ha, bir dakika, üvey dayının evine çocuk nasıl gidiyor?
İşte,
Orada.
İşte o telefonda söyledi ki babaanne dedi.
işte.
Bizi dedi bu şeye dayıma gönderiyorlar dedi. Dayım arıyor telefonda dedi Oğuzhan. Ben dedi sizi seni arayacağım babaanneciğim dedi.
Hı hı.
Tamam oğlum dedim ama babaannesi bağırıyordu. Oğuzhan odaya git kapıyı kapat diye.
Annesinin babaannesi.
Annesinin babaannesi Çiçek ama Güneş'in saçı da sol elindeydi.
Hı hı.
Ya dedim niye onun dedim saçını keseceğiniz ki dedim. Sonra bu dayısının karısı saçını zaten yarıya kadar kesmiş ondan önce.
Peki Oğuzhan'ın ölüm haberini nasıl aldınız?
Oraya geleyim.
Bile şeyi bendeydi.
Ben mi konuşayım, Hasibe Hanım mı?
Ben Hasibe Hanım bir anlatsın sonra size.
Tamam.
Kimliği bende olduğu için telefon çaldı.
Hı hı. Hı hı. Yani torunun kimliği sendeydi Oğuzhan'ın.
Tel evet köyden geldik ya, çocuklar da yanımızdaydı.
Doğru. Evet evet.
Ondan sonra e, telefon çaldı. İrem buyur kızım dedim. Anne dedi Oğuzhan'ın kimliğinin acil bana şeyini at dedi, resmini.
Hı hı.
Niye yavrum dedim. Oğuzhan dedi koltuktan düşmüş de dedi. Acile gitmiş. Ya dedim ben az önce konuştum Oğuzhan ne çabuk düştü koltuktan da dedim. Acile gidecek kadar dedim.
Koltuktan düştü derken siz evin içinde düştüğünü zannediyorsunuz.
Evet.
Öyle diyor bize. Ona da öyle demişler.
Ha, ona da öyle söylemiş.
Oğuzhan düşmüş, karakol gelmiş, savcı gelmiş, daha bizim hiç haberimiz yok. Haber vermiyorlar.
Aileden kimse aramıyor bizi.
Vermezlerdi belki de yine kimlik bende olmasaydı.
Aramıyor sizi. Peki neden size haber vermeden, yani o sırada anne de bilmiyor ama.
Anne de bilmiyor.
Anne de bilmiyor.
Yani camdan aşağı düştüğünü bilmiyor oğlunun.
Anne de bilmiyor.
Bilmiyor. Bilmiyor. Metrobüsten iniyor anne, duyuyor.
Hı hı.
Üç dört arkadaş bunlar gezmeye gitmiş efendim.
Peki.
Alemdeler herhalde, her neyse. Ee, En sonunda duyunca metrobüsten iner inmez şeye, motosikletçiye el diyor, kurye. Kuryede durmayacaktım ama durdum diyor. Çok feryat edince diyor. Çırpınıyor böyle.
O arada bizi arıyor işte.
Hı hı.
Baba dedi kimliğin biz dedik resim çekip atamıyor kızım sen biliyorsun dedim.
Peki.
Tamam o zaman dedi aşağı indirin dedi. Ben de beşinci katta oturuyorum hocam. Ben alırım dedi. Tamam dedik, indirdik. Verdik kimliği. Gitti. Koltuktan düşmüş biliyoruz.
Peki üvey, üvey dayının, üvey dayının telefonu sizde yok mu? Sizi arayamaz mı? Sizin
Arar.
Efendim üvey dayının var, Çiçek annenin var, babasının var, halasında var, halasının eniştesi damadında var benim telefonlarım. Ben bunlarla hiç musimetim yoktu ki. Kızı aldıktan sonra bunlar bize musibet oldular. Sanki zorla almışım. İki buçuk ayda erken doğum yaptı. Hamile geldi. Nişandan iki buçuk ay sonra geldik biz köyden. Gelin gelmiş, ana Hasibe Hanım'a demiş ki ben hamileyim, düğünü yapın.
Peki size size nasıl, ne anlattılar? Çocuk nasıl? E,
Oraya geleyim ben, dağıtmayalım.
Şeyler oldu.
Yavuz Bey bir gelsin, evet.
Efendime söyleyeyim. Çıktık yukarı, beş altı dakika sonra hanım dedim bir daha arayalım İrem'i dedim. Bu kazanın aslı ne? Biz de tabii telaşlandık. Aradı. Hı hı. Telefonda söylediği bu. Babam da ağlıyor telefonda. Oğuzhan ölmüş, gelmek istiyorsanız gelin. Bu olacak iş midir böyle?
Böyle mi? Oğuzhan ölmüş.
Böyle bir anne olur mu ya?
Evet.